Bilgi Sende kanalından yeni bir videoda hepinize merhaba. Bugün sizler için tükenmiş olan canlılar ve nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılara değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Helicoprion. Nesli iyi ki de tükenmiş diyebileceğimiz bir canlı çeşididir. Bu nesli tükenen hayvan köpek balıklarının atası konumundadır. iki. Asya fili. Yaklaşık milattan önce üç milyon yıl ile milattan önce yüz yılları arasında tarihlendirilen Asya filine ait kemik kalıntılarına Türkiye'de rastlanmıştır. Neslinin on dokuzuncu yüzyılda tükendiği düşünülmektedir. üç. Tüylü Mamut. Soyları dört bin yıl önce tükenen tüylü mamutların Asya'nın kutup bölgelerinde ve Kuzey Amerika'da yaşamış olduğu biliniyor. dört. Megalania. Komodo ejderinin atası konumunda Megalania altı yüz kiloya kadar ulaşabilmekte ve sekiz metre uzunluğa sahipti. Çok kalın deriye, ölümcül zehre ve güçlü çeneye sahip olan bu canlının bir diğer silahı ise düşmanlarının ve avlarının kemiklerini tek hamlede kırabilen güçlü kuyruğa sahip olmasıydı. beş. Hazar Kaplanı. Maalesef soyu bin dokuz yüz yetmişli yıllarda tamamen tükenen Hazar Kaplanı zamanında şimdiki Türkiye sınırlarında oldukça fazla bulunan kedigillerden biriydi. En batıda Türkiye'de olmak üzere Hazar Denizi, Kafkasya'da İran, Türkmenistan, Afganistan'ın kuzey kesimlerinde yaşardı. altı. Pinta Adası Kaplumbağası. Galapagos takım adalarından Pinta'da yaşayan son Pinta Adası kaplumbağası iki bin on iki yılında yüz yaşındayken hayatını kaybetmişti. yedi. İrlanda geyiği. Şimdiye kadar var olan en büyük geyik türü olarak bilinen İrlanda geyiğinin soyunun yedi bin yedi yüz yıl öncesinde tükendiği öne sürülüyor. sekiz. Megalodon. Megalodon okyanusların en yırtıcı hayvanlarından biriydi. Bu canlı ortalama yirmi metreyi bulan boyu, üç metrelik çenesi ve on beş yirmi santimetrelik dişleriyle gerçek bir yırtıcıydı. Ortalama ağırlıkları kırk tona kadar çıkabilen bu köpek balıklarının atası hayvanın karnını doyurmak için yemesi gereken günlük et miktarı ortalama bir tondu.
dokuz. Smilodon. Smilodon ya da kılıç dişli kaplan, nesli tükenmiş olan kılıç dişli kedilerden. Bu hayvanların nesli tükenmeden Amerika kıtasının açıklarında yaşadığı bilinmekte. Genelde grup şeklinde yaşayan bu hayvanlar bir erkek on dişi şeklinde dolaşırlardı. Smilodonların yirmi santim boyundaki dişleri onu oldukça tehlikeli bir yırtıcı yapıyor. üç yüz kilo ağırlığa çıkabilen bu yırtıcıların saatte elli kilometre hızla koşabiliyordu. on iki bin yıl önce buzul çağının sona ermesiyle nesillerinin tükendiği bilinmekte. on. Kafkas bizonu. Avrupa bizonu da denilen bu canlı türüne önceden tüm Avrupa ve Anadolu'da rastlanırken artık sadece Rusya, Ukrayna, Belarus ve Polonya'nın bazı milli parklarında rastlanabilmektedir. Türkiye'de ise on altıncı yüzyılda neslinin tükendiği düşünülmektedir. on bir. Java kaplanı. İzinsiz avlanma ve yaşam alanlarının tahribatı nedeniyle bin dokuz yüz doksan üç yılında soyları tükenmiştir. on iki. Karayip keşiş foku. Bir zamanlar Karayip adalarında yaşayan fok cinsinin iki bin sekiz yılında soyu tükenmiştir. on üç. Moa. İnsanlar tarafından yok edildiğine inanılan moalar Yeni Zelanda'da yaşamış en büyük kuş türüdür. Uçamayan bir kuş türü olan moaların soyunun on dokuzuncu yüzyılda tükendiği tahmin edilmektedir. on dört. Beta kobrası. Afrika'da savan ikliminin yaşandığı yerlerde yaşam süren beta kobrası bir yılan türüdür. Derisi nedeniyle bilinçsizce avlanan beta kobrasının nesli bin dokuz yüz seksenlere doğru tükenmeye yüz tutmuştur. Sklanski felaketinden sonra varlığına dair bir kanıt bulunamamıştır. Evet, nesli tükenmiş olan canlılar listemiz buraya kadardı. Sırada nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılarımız var. Bunlardan ilki altın başlı langur. İkinci olarak büyük pandalar, üç bozkır taygunu, dört karetta karetta var. Beşinci olarak Java gergedan, çita, Cross River gorili ve çizgili sırtlan, dağ gorili, derili sırtlı deniz kaplumbağası, deniz iguanası, dev Mekong yayın balığı.
Javan gergedanı, Komodo ejderi, kara akbaba, kutup ayıları, leopar, pigme borneo fili, Magellan pengueni, siyah ayaklı dağ gelinciği, Sumatra orangutanı, Vaquita yani Meksika yunusu, Sumatra kaplanı ve vaşak gelmektedir. Evet, nesli tükenmiş ve tükenme tehlikesi olan canlılar listemiz buraya kadardı. Videomu izlediyseniz destek olmak için beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.